Bugün telefonumuzdaki haritaya bakıp kendimize öyle bir yol çizelim ki bir daha kaybolmak olmasın. Kimseye yol sormak olmasın. Geç kaldığım stresi olmasın. Gezelim, tozalım, yeni yerler keşfedelim Nokia Maps'le. Aradığımız her şeyi elimizle koyduğumuz gibi bulalım ve şöyle diyelim. Dünya varmış. Yeni Nokia 6210 Navigator.
22 dakikanın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Önce Chuck'tan bir haberle başlıyoruz. Ünlü komedyen Chevy Chase, Chuck'ın 3 bölümüne konuk olacak. Chuck'ın babasıyla münasebeti olan teknoloji uzmanı bir kişiyi canlandırıyor kendisi. Chuck'ın babasını da bu arada yine bir konuk oyuncu canlandıracak, Scott Bakula. Chuck kız kardeşine düğününe babasını getireceği sözünü vermişti. Babasını bulmuş oluyor bu durumda. Chevy Chase demişken onunla ilgili bir bağlantı da buldum tesadüfen. Arrested Development'tan tanıdığımız Tony Hale son bölümlerinde Chuck'ın görüyorsunuzdur. Chuck'ın teknoloji mağazasında hepsine kök söktürüyor.
Hı.
Onun canlandırdığı Emmett Milbarge karakteri ismini 1985 yapımı Spies Like Us isimli filmde Chevy Chase'in canlandırdığı Emmett <laughs> Fitzhume'la Dan Aykroyd'un canlandırdığı Austin Milbarge'ın kaynaşmasından almış. Bu da böyle bir Chevy Chase bağlantısı olmuş oluyor.
Daha önce Swingtown'un iptal olabileceğini söylemiştik. Kesinleşti artık Swingtown gelmeyecek. Güzel diziydi. Yazık oldu.
Güzel de yazık oldu.
Evet.
Bir magazinimsi haberimiz var sırada. Dexter'ın dizide kız kardeşini canlandıran hatunla beraber olduğunun haberini vermiştik daha evvel. Michael C. Hall'la Jennifer Carpenter'dan bahsediyoruz. Kendileri az buz değil 1,5 senedir beraberlermiş. Bununla da yetinmemişler. Yılbaşı dolaylarında evlenmişler. Kendilerine Allah bir yastıkta kocatsın diyoruz.
Mutluluklar diliyoruz.
<laughs> Duyuyorlar mı? <laughs> Bilmiyoruz.
Sezonları kesinleşen diziler var. The Office doğal olarak, 30 Rock, Biggest Loser o da kesinleşmiş.
İyi.
Heroes artık daha iyi durumda. Yani biraz toparladı zaten.
Evet. Paçayı topladı gibi.
Yeni dizilerden Keten Kim? Birazdan anlatacağız ondan diğer bölümde.
Ondan da bahsedeceğiz, evet.
Lipstick Jungle ve Knight Rider kesin. Bir de Californication 3. sezon yeşil ışığında aldı.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun diyoruz. Şimdi yeni dizilerden Lie To Me yayınlandı pilot bölümü. İzlediniz mi bilmiyorum.
Bir de Mentalist var biliyorsunuz. Mentalist de işte bir süre önce başladı. Son derece hitleri yüksek bir şekilde gidiyor. Lie To Me ile Mentalist arasındaki benzerlik dikkati çekiyor. Mentalist de zaten işte Monk'tan, Psych'tan falan esintiler taşıyor denmişti.
Hı hı.
Şimdi bir de ondan esintiler taşıyan Lie To Me çıktı dendi. Lie To Me'nin başrolünde Tim Roth oynuyor. O zaten başlı başına önemli ünlü İngiliz oyuncu Tim Roth oynuyor ki kendisi parantez içinde genellikle Amerikalı sanılır.
Evet, ilginç bir haber.
Amerikan aksanlı başarıyla şey yaptığı için, yaptığı için artık. Şimdi dizide oynayan Brandon Hines isimli arkadaş demiş ki Mentalist tamamen hani yalan dolan ama bizim gerçeklik üzerine, bilimsel gerçeklik üzerine dayanıyor bu olay demiş. Artık diziye mi söylüyor yoksa Mentalist'teki karakter için mi söylüyor bunu bilmiyoruz. Bu arada Simon Baker, Mentalist'te Patrick Jane'i canlandıran, o da Avustralyalıymış aslında.
Hı.
Aksan yapanlara örnek olarak söylüyorum.
Daha önce artık Mavi Ay'ı herkes hatırlıyor. <laughs> Bir film haberi var. Bruce Willis de sıcak bakmış sanırım. Yani filmini çekmeyi düşünüyorlar.
Evet, yaşasın.
Ama sinema filmi değil. Televizyon filmi.
Televizyon filmi 20. yıl şerefine.
Evet. Yani güzel olur.
Çok güzel olur.
Eğlenceli olur herhalde.
Yapımcısı Glenn Gordon Caron zaten olaya sıcak bakmış.
Hı. Medium.
O da şimdi Medium'u çekiyor. 90210 haberleri bitmiyor zaten biliyoruz. İşte gelenler gidenler haberlerine Tori Spelling'in işte gelmeyeceğini söylemiştik. Geleceği kesinleşmiş bu defa, herhalde parada anlaşmışlar. Yanında bu Juno isimli filmi hatırlarsınız. Onun senaryo yazarı Diablo Cody ile arkadaşmış bir şekilde onu getirecekmiş. Jason Priestley de sadece yönetmen olmaktan belki daha ileri gidip eğer beğenirsem, bana beğendirirseniz bazı bölümlerde birazcık gözükebilirim demiş.
Daha önce ben sana çok böyle övmüştüm. Çok güzel bir anime var.
Evet, çok çok.
Cowboy Bebop diye.
Evet.
Bunun filmi çekiliyormuş ve gerçekten aslında ana karakter olan Spike'a benzeyen Keanu Reeves oynayacakmış.
Süper.
Yani bayağı uyuyor aslında.
<laughs> Öyleymiş.
Ben önceden de evet hep böyle düşünmüştüm.
Sen daha iyi biliyorsun onu.
Evet. Güzel olacağını düşünüyorum ve tavsiye ediyorum. Eğer izlemeyen de varsa animeyi de izlesinler. Filmi çıkınca filmini de izleriz.
İyi, süper oldu. Monk severler için benim düştüğüm bir yanılgı vardı. Belki size de aynı şey olmuştur diye söylüyorum. Sezon bitti gibi yapılmıştı. 8 bölümde neden kaldılar diye merak ediyordum. Uzun bir aradan sonra devam etmeye başladılar. Kaçırmayın diye söylüyorum. 16 bölüme tamamlayacaklar. Bu arada Monk için az kalsın Seinfeld'in Kramer'ı Michael Richards'la anlaşılıyormuş zamanında. Onu da öyle not olarak düşeyim. İlk sezondaki Sharona rolü için de Queen Latifah gündemdeymiş bir ara.
Hmm.
Başlayan dizilere girişmişken L-Word de yeni sezonunda başladı. Son sezonu bu arkadaşlar. Sevenleri kaçırmasın diyorum.
Hmm.
Ben çok seviyorum o
Arrested Development gelmedi, gelmedi, gelmedi ama yapımcısı yeni bir animasyonla geliyor. Fox için çekiyormuş.
yüzden. Süper olur herhalde.
Aslında bir Avustralya yapımıymış zaten.
Evet.
Yeniden çekiyorlar.
Evet.
İsmi de Sit Down and Shut Up.
Evet.
İşte bir okulu, yani Kaliforniya'da, South Florida High School'da geçiyor. İşte oradaki öğrencilerin maceraları gibi bir şey.
İyi, süper.
Seslendiren arasında Jason Bateman ve Will Arnett de var.
Seslendirenler acayip. Evet, ekibi toplamış.
Evet, yani en azından doyurur.
Senin Pushing Daisies'den Kristin Chenoweth var.
Evet, tamam, doğru.
Güzel olmuş. Enteresan bir şey de yapımcının bunu aslında Arrested Development'ın ipini çeken Fox kanalında yayınlamaya başlamış olması. O da bakalım artık.
Ama zaten çalışacaklarını hep söylemişlerdi yani. Onlar da tabii evet.
Tabii canım söyle. Demek kanlı bıçakla ayrılmamışlar. Ne hoş. <laughs> Banned From TV diye yardım amaçlı süper bir grup varmış arkadaşlar. Sitesi de bannedfromtv.org. Kaçırmayın isterseniz bakın. Burada da dizilerden tanıdığımız arkadaşlar bir araya toplanıp çalıyorlar, söylüyorlar ve kazandıkları parayı da yardım olarak bağışlıyorlar çeşitli yerlere. Kimler var, kimler yok? Heroes'lar Greg Grunberg, Matt Parkman ve Adrian Pasdar, Peter Petrelli. Desperate Housewives'tan Mike Delfino'yu canlandıran James Denton var. House'dan Hugh Laurie, malum kim oldu, ve Jesse Spencer, bu da Chase'i canlandıran o yakışıklı genç doktor. Ve de vokallerde de Bonnie Somerville var. Zaman zaman Teri Hatcher söylüyormuş falan, böyle bir şey var.
Teri Hatcher söyleyebiliyor muymuş?
Teri Hatcher söylemeye çalışıyormuş zaman <laughs> zaman. Bir de kim ne çalıyormuş onu söyleyelim hemen.
Tamam.
Greg Grunberg bateri çalıyormuş. Pasdar'la Denton gitar çalıyormuş. Spencer keman çalıyormuş. Laurie de zaten piyano çalmasıyla ünlü. O da piyano başındaymış efendim. Dinleyiniz. <laughs> Bulursanız.
İki tane animasyon diziden yine haber var.
Evet.
Sponge Bob 10 yaşında. O yüzden bir takım özel bölümler olacak.
Hey.
Bir tanesinde Dennis Quaid oynayacak Mart ayında.
Süper.
Birinde de Johnny Depp gelecek. O da Nisan ayında.
Oley. <laughs>
Onun dışında Simpsons'da 20. yılı.
Evet. Onun için de özel bir şey var.
İki dizide bayağı uzun süredir var zaten. Onlar da bir poster yarışması yapıyorlar. İşte Simpsons için bir poster tasarımı yapılacak. Yani siteden katılıp herkes yollayabiliyor sanırım.
Evet.
21. sezon premier partisinde de bu şeyler açıklanacak.
Sonsuza kadar sürecek değil mi?
Evet.
<laughs>
41, 51.
Evet, Dexter'la ilgili bir haber daha var. E2'de Dexter'ın bölümleri, yeni sezon bölümleri yayınlanıyor. Bilmiyorsanız da onu da söylemiş olalım. Onunla ilgili ilginç bir tanıtım gerçekleştirmiş. Türkiye'de pek böyle şeyler yapılmıyor diye ilgimizi çekti. Beşiktaş'ta izinleri alınarak tabii bazı kasap ve dönerci arkadaşların üzerine Dexter tişörtleri giydirilmiş ve bunların fotoğrafları çekilmiş. Tanıtımlarda da bunlar kullanılmış. Çok şahane <laughs> görüntüler olmuş.
Güzel. Yani her yerde de çıktı zaten. Haberleri falan da geldi böyle.
Evet, evet.
Heroes'a Sylar'ın babası olarak Lionel Luthor geliyormuş. Superman'den tanıdığımız.
İyi oldu.
Evet. Cosmo Kramer da az daha katılacakmış. Ama Monk'taki gibi katılmamış.
Evet. Bilmem iyi mi olurdu, kötü mü olurdu bilmiyorum.
Güzel olurdu aslında. Evet, kötü karakter olabilir mesela Cosmo'da.
Olabilirdi. Gayet iyi olabilir.
Evet. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.